Primavera ile tek katlı bir konut projesinin kaba işlerini programlayıp hak ediş ve raporlamasını yapalım. Projenin çalışma saatlerini ve kullanılacak para birimi gibi bir takım genel ayarlamaları yönetici tercihleri bölümünden düzenleyelim. Genel ayarlar bölümünde ayrıç olarak noktayı, haftanın ilk çalışma günü olarak pazartesiyi ve varsayılan aktivite süresini 0 olarak belirliyorum. Projemizde haftanın 7 günü çalışma olacak şekilde çalışma sürelerini düzenliyorum. Alttaki kutucuğu pasif halde bırakalım. Böylece hazırladığımız zaman periyodunu programa erişimi olan tüm kullanıcılar için geçerli hale getirmiş olduk. Bir diğer düzenleme yapacağımız bölüm Rate Types bölümü. Burada birim fiyat kaynakları için iki farklı seçenek yazalım. Bir inşaat projesi hazırlayacağımız için Endüstri bölümünden Engineering and Construction seçeneğini seçiyorum. Programımızda kullanacağımız ölçü birimlerini yönetici kategorisi kısmından tanımlayabiliriz. Şimdi projede kullanılacak para birimini tanımlayalım. Eğer listede kullanacağımız para birimini göremezsek sağ taraftaki Add butonuyla para birimini ekleyebiliriz. Genel yönetici ayarlarını tamamladıktan sonra kullanıcı tercihleri başlığı altında zaman gösterimi şeklini belirleyelim. Tarih formatı gün ay yıl şeklinde olsun. Ayıracını nokta olarak değiştirip saat gösterimini off olarak bırakıyorum. Currency bölümünde yönetici tercihleri bölümünde hazırladığımız para birimini seçebiliriz. Şimdi bir çalışma takvimi belirleyelim. Projeyi 2021 yılının ilk günü başlatıp haftanın tüm günlerini çalışma günü olarak belirleyelim. Bunun için tüm günleri seçip sağ taraftaki Work butonuna tıklamalıyız. Resmi tatiller için Non-Work butonunu tıklayacağız. Örneğin ocağın birini resmi tatil olarak kabul edersek 1 Ocak seçiliyken Non-Work butonuna tıklıyorum. Şimdi çalışma saatlerini belirleyelim. Haftanın tüm günleri için 8-17 saatleri arasını çalışma saati olarak belirliyorum. 12 ile 1 arası ise mola olsun. Yaptığımız bu düzenlemeyi standart butonunu kullanarak proje boyunca tüm günlerde uyguluyorum.
Firmaya veya organizasyona ait projeleri listelemek için bir portfolyo oluşturalım. Alt kısma portfolyoda olması istenen çalışmalar yazılabilir. File sekmesinden hazırladığımız portfolyoyu aktif hale getiriyorum. En alt kısımda hangi portfolyo üzerinde çalıştığımızı görebiliriz. Firmanın organizasyon şemasını oluşturmak için Enterprise sekmesinden OBS seçeneğine tıklıyorum. Hiyerarşi girintilerini oklar yardımıyla yapabiliriz. Projelerin hiyerarşik yapısını oluşturmak, alt projelere ayırmak için EPS oluşturalım. Hiyerarşik yapının en üstüne şirketin adını yazabiliriz. Üst ve altyapı işlerinin sorumlusu olarak genel koordinatörü belirleyelim. Şimdi bir üst yapı projesi oluşturalım. Proje adına tek katlı bina projesi yazıyorum. Proje başlangıç tarihini 2 Ocak, bitiş tarihini ise Mart'ın son günü olarak giriyorum. Sorumlu kişi olarak da proje müdürünü atıyorum. Ücret türünü firma olarak belirliyorum. Böylece 3 ay süreli tek katlı bir binanın proje yapısını oluşturmuş olduk. Konut projesinin iş kırılım yapısını oluşturmak, proje adımlarını belirlemek için WBS seçeneğini tıklıyorum. Projenin kaba işlerine ait iş adımlarını oluşturmaya başlayalım. İlk olarak mobilizasyon işini ekliyorum. Diğer iş adımlarını da bu şekilde eklemeye devam edelim. İş girintilerini sağ tarafta bulunan oklar yardımıyla düzenleyebiliriz. Burada yazmış olduğum iş adımlarını istenilen şekillerde yapılandırabiliriz. Örneğin bodrum kat başlığı altına kolon ve döşeme başlığı açılıp iş kırılım yapısı genişletilebilir. Veya ince işler ile birlikte elektrik ve mekanik işleri de proje adımlarına eklenebilir. Konut projesi aktivitelerini oluşturmak için sol taraftaki panelden aktivite kısa yolunu tıklıyorum. Bu bölümdeki renkleri, yazı fontlarını ve benzeri özellikleri Group and Sort panelinden düzenleyebiliriz.
Şimdi aktiviteleri eklemeye başlayalım. Mobilizasyona tıkladıktan sonra sağ taraftaki panelden aktivite ekle butonuna tıklıyorum. Açılan diyalog penceresinde ilk olarak aktivite adını yazalım. Sonraki seçenekleri detay panelinden daha hızlı yapabileceğimiz için burada düzenlemeye gerek duymuyorum. İşin kaç günde biteceğini bu aktivitede bu panel üzerinden yazalım. Aktiviteleri eklemeye devam edelim. İşin bitiş süresini bu bölümden girebileceğimiz gibi detay panelinden de girebiliriz. Bodrum kat aktivitelerini kopyalayıp zemin kata yapıştırıyorum. Kopyala yapıştır işlemlerinde Ctrl-C, Ctrl-V kısa yolları da kullanılabilmekte. Şimdi aktivitelerin Gantt diyagramında nasıl göründüğüne bakalım. Aktivitelerin bağlantısını yapmak için detay panelindeki öncül veya ardıl sekmelerini kullanacağız. Ben program bitene kadar ekleme yapmak için öncül sekmesini tercih ediyorum. İlk olarak kazı işini mobilizasyona bağlayalım. Bağlantı türü kısmında 4 farklı seçenek bulunmakta. Biz proje boyunca Finish to Start bağlantı türünü seçerek ilerleyelim. Eğer kazı işi mobilizasyon işi bittikten hemen sonra başlamayıp bir gün sonra başlayacaksa lag kutucuğuna 1 yazılmalı. Diğer aktiviteleri de birbirine bağlamaya devam edelim. Kalan aktiviteler için tek tek bağlantı yapmak yerine hepsini seçip sağa tıklıyorum ve aktiviteleri bağla seçeneğini tıklıyorum. Kontrol ettiğimizde tüm aktivitelerin birbirine Finish to Start şeklinde bağlandığını görüyoruz. Örneğin temel kalıp imalatının başlayabilmesi için grobetonun dökülmesi gerekiyor. Şimdi aktivitelerin bağlantılarını Gantt şemasında görelim. Bunun için üst panelden Schedule butonuna tıklıyorum. Aktivitelerin birbiri ardına sıralandığını ve birbirleriyle olan bağlantılarını görebilmekteyiz. Proje giderlerini belirlemek için ilk önce Enterprise sekmesi altında kaynak kodu seçeneğini tıklıyorum. Bir projede olabilecek giderleri genel olarak yazalım. Bu giderlerin altını doldurmak için Enterprise sekmesinden kaynaklar seçeneğini tıklıyorum. Hazırladığımız kaynak kodlarının altına kaynakları girmeye başlayalım. Kaynak ekle butonuna tıkladıktan sonra kaynak kodunu ve adını giriyorum. Sonraki adımda kaynağın tipini labor olarak bırakıyorum. Ekipman için non-labor'ı, malzeme veya taşeron için material kaynak tipini seçeceğiz. Saatlik ücreti yaklaşık bir değer alalım. Diğer ayarlamaları alt bölümdeki detay panelinden düzenleyebiliriz.
Malzeme kaynağına girdiğimizde istediğimiz birim listede yoksa yönetici panelinden ekleyebiliriz. İşçilere mesai yapılacağı zaman saatlik ücretin iki katı verilecekse Overtime Allowed seçeneğini aktifleştirdikten sonra kutucuğa 2 yazılmalıdır. Saatlik çalışma ücretlerini yaklaşık olarak belirleyebiliriz. Kaynakları aktivitelere atamak için alt bölümde bulunan Resources panelini kullanacağız. Mobilizasyon işi için mobil vinç ve iki düz işçiyi atayalım. Kazı işleri için alt yüklenici atıyorum. Bütçelenmiş birimi 1 olarak düzenleyelim. Sütunlara bütçe maliyeti ve birim fiyat sekmesini eklediğimizde kaynağın saatlik maliyetini düzenleyebileceğimiz gibi projedeki toplam maliyetini de görebiliriz. Eğer iki düz işçi çalıştırılacaksa birim bütçe miktarını 40 saatten 80 saate çekmek yeterli olacaktır. Maliyetin de iki katına çıktığını Budgeted Cost sekmesinde görebiliriz. Aktivitelere kaynak atamaya devam edelim. Temel kalıp imalatında 4 kalıpçı çalışırsa toplam çalışma süresi 32 saat olacaktır. Ortak kaynağa sahip olan aktivitelere topluca kaynak ataması yapılabilir. Örneğin temel kolon döşeme kalıp imalatlarında kalıpçı atamasını topluca yapabiliriz. Temel kalıp imalatında 4 kalıpçı çalışırsa toplam çalışma süresi 32 saat olacaktır.
Temele giden toplam demir miktarı 25 ton olsun. Temel beton imalatında çalışan kalıpçı sayısı 4, dökülen beton miktarı 60 metreküp olsun. Diğer aktivitelere atanmış kaynakları da bu şekilde yaklaşık olarak düzenliyorum. Toplam bütçe maliyeti sütununu ekleyip her aktiviteye ait maliyeti görebiliriz. Proje süresi boyunca sürekli olacak giderleri tek bir aktivite altında toplayalım. Genel giderler adına bir aktivite açıp bitiş tarihine proje bitiş tarihini giriyorum. Bu aktiviteye mühendisleri ve düz işçileri atayabiliriz. İki düz işçiyi mobilizasyon aşamasında atadığımız için bu aktivitede toplam süreden 80 saati çıkarmalıyız. Konut projesi için iki inşaat mühendisi atayalım. Bu yüzden toplam çalışma süresini 1140 saate çekiyorum. Buraya kadar hazırlamış olduğumuz program hedeflerimizi Maintain Baseline bölümünü kullanarak saklayacağız. Yeni bir baseline oluşturuyorum. Baseline çizgileri mevcut yeşil çizgilerin altına yerleşecekler. Böylece projemiz başladığında proje ilerleyişini bu taban çizgileri yardımıyla daha kolay görebiliriz. Şimdi eklediğimiz baseline'ı projeye atayalım. Çizelge bölümünde taban çizgilerini görebilmemiz için sağ tıklayıp bar sekmesini seçiyorum. Buradan baseline yazan seçeneklerin kutucuklarını dolduralım. Görüldüğü gibi yeşil çizgilerin altına yeni eklediğimiz taban çizgileri yerleşmiş oldu. Proje başladıktan sonra herhangi bir aktivitede gecikme olursa yeşil çizgi taban çizgisinin gerisinde kalacak. Projeyi 2 Ocak'ta mobilizasyon aktivitesiyle başlatalım. Mobilizasyonun ocağın 8'inde biteceğini, bitmesine 5 gün kaldığını ve %0'lık bir ilerleme olduğunu görebiliyoruz. İşin planladığımızdan 2 gün daha erken biteceğini öngörerek Remaining kutucuğuna 3 yazalım. Dikkat edilirse bitiş tarihi ocağın 5'i olarak güncellendi. Bu farkı Gantt şemasında da görebilmekteyiz. Mobilizasyonun ayın 5'inde tamamlanmasına onay verdiğimizde Gantt şemasındaki ilerleyiş çizgisi mavi rengini aldı. Mobilizasyon bitiş tarihini tekrar ocağın 8'ine çekiyorum. Temel demirine kadarki aktiviteleri tamamlandı olarak işaretleyelim.
Projenin bitiş süresini etkileyebilecek kritik aktivitelerin bilinmesi gerekir. Eğer kritik yol bilinirse projedeki olası gecikmeler için gerekli önlemler alınabilir. Projeyi hazırlarken bitiş tarihini Mart'ın son günü olarak düzenlemiştik. Fakat aktiviteleri girdikten sonra bitiş tarihi 9 Mart oldu. Dolayısıyla yaklaşık 20 günlük bir bolluk oluştu. Kritik yolu görebilmemiz için proje bitiş tarihini 9 Mart olarak güncellememiz gerekir. Fakat bunu yapmadan bodrum döşeme betonundan sonra bir kilometre taşı ekleyelim. Çıkan diyalog penceresinde kilometre taşına bir ad veriyorum. Aktivite tipini Start Milestone olarak belirliyorum. Şimdi kilometre taşını döşeme betonu aktivitesine bağlayalım. Kilometre taşı için belirlenen zaman geldiğinde bodrum döşeme betonunun dökülmüş olması gerekiyor. Bu yüzden bodrum döşeme betonu için bir kısıtlama uygulayalım. Aktivite seçiliyken durum sekmesindeki Constraints bölümünden zorunlu bitişi seçiyorum. Görüldüğü gibi Gantt diyagramında kritik yol belirlenmiş oldu. Çünkü kilometre taşı için belirlediğimiz tarihe kadar bodrum döşeme betonunun dökülmüş olması gerekmekte. Hazırlanan programı raporlamak için Tools sekmesindeki raporlama seçeneklerini kullanacağız. İlk olarak raporlamayı manuel olarak yapalım. Bu raporlama seçeneği ile sütunlarını kendi istediğimiz şekilde oluşturabileceğimiz rapor çıktıları alınabilmekte. Programın arayüzü üzerinden raporlama yapalım. Baskı ön izleme butonuna tıkladıktan sonra çıktının görüntüsünü görebilmekteyiz. Eğer Gantt şemasının çıktıya sığdırılması istenirse Fit Time Scale seçeneğinin işaretli olması gerekiyor. Son olarak Options sekmesinden zaman çizelgesinin başlangıç tarihi için proje startını, bitiş tarihi için ise proje bitişi seçeneğini tıklıyorum. Böylece hazırladığımız Gantt şemasının tamamı çıktıda gözükmüş olacak. Arayüzün tamamının çıktısını almak için tekrar sayfa ayarlarına gelip çıktıda görünmesini istediğim diğer seçenekleri de aktifleştiriyorum. Şimdi Print butonuyla hazırladığımız raporun çıktısını alabiliriz.
Projenin finansal dönemleri oluşturulmak istenirse Admin sekmesinde bulunan finansal periyotlar seçeneğini kullanabiliriz. Proje başlangıç ve bitiş tarihlerini girerek finansal dönemleri oluşturuyorum. Oluşturduğumuz dönemleri kaydetmek için Tools sekmesinden dönem performansını sakla seçeneğini tıklıyorum. Malzeme, işçilik gibi giderleri tabloda görmek için kullanıcı ayarları bölümünden oluşturduğumuz bu dönemleri tanımlayalım. Malzeme maliyetlerini listelemek için Material Cost seçeneğini, işçi maliyetleri için ise Labor Cost seçeneğini sütunlara ekliyorum. Şubat dönemine ait sütunda tüm maliyet değerlerinin sıfır olduğu görülüyor. Buradaki maliyet değerlerini görebilmek için alt bölümdeki kaynaklar paneline Şubat dönemine ait maliyet sütununu ekliyorum. Dönem verilerini girebilmek için aktivitenin tamamlanmış olması gerekiyor. Grobeton işi tamamlandığında toplam maliyetin 6000 TL'ye ulaştığını görmekteyiz. Bu değeri Şubat dönemi maliyet kutucuğuna yazdığımızda aktivite tablosundaki sütunda da yerini almış oluyor. Kalıp işçiliğinin 32 saatlik toplam maliyeti 640 TL. Temel kalıp imalatı için de aynı işlemleri yapalım. Bu şekilde verileri eklemeye devam ederek Şubat ve Mart ayının maliyetlerine ulaşılır ve böylece iş sonu proje maliyeti hesaplanmış olur. Şimdi finansal periyot bölümü üzerinden hak ediş uygulamasının nasıl yapılabileceğine bir bakalım. İşçilik maliyeti sütununa ihtiyacım olmadığı için bu sütunu çıkartıyorum. Az önce girdiğimiz maliyet değerlerini silebiliriz. Hak ediş ödemelerinin beton ve kalıp metrajlarına göre yapıldığını varsayalım. Sözleşmeye göre beton birim fiyatı 300 TL olsun. 30 metreküplük bir beton dökümünde 9000 TL'lik bir hak ediş gerçekleşir. Kalıp içinse ilk önce kaynak kodu atayıp ayarlarını düzenleyelim. Şimdi temel kalıbı aktivitesine kalıp malzemesini atayalım.
Temel kalıp imalatı 60 metrekare olsun. Sözleşmede metrekare birim fiyatı olan 40 TL ile 60 metrekareyi çarptığımızda Şubat ayı için bu aktivitenin hak edişini yapmış oluruz. Aktiviteler tamamlandıkça hak ediş değerleri girilir ve böylece ay sonu hak edişi yapılmış olur. Şimdi hak ediş değerleriyle birlikte tamamladığımız iş programını yazdıralım.